Temmuz ayında yaşanan sel felaketinden sonra yıkılan ve altı köyü bağlayan bu köprü hala yapılamamıştır. Altıköy'de yaşayan köylüler karşıdan karşıya geçmek için bir jip tutarak bu yolu, dere yatağını kullanmak suretiyle karşıya geçmek zorundadırlar. 6 aydır bu köprü yapılamamıştır.
Biraz fazla geldiğinde zaten.
İlçe başkanımız Dikmen Saadet Partisi ilçe başkanımız bu konuda bize ne söyleyecek?
Efendim söyleyeceğim şu. Yani keşfe de geldiler, gördüler. Afet bölgesi ilan edeceklerini söylediler ama maalesef hiçbir şey olmadı. Şimdi şu anda bu köyler gelip geçiyor ama çaydaki suyun üstünden cip tutup geçiyorlar.
Evet. Evet.
Ama birazcık yağış geldiğinde sel geliyor buraya. Geçmeleri mümkün değil. Yarın bir hastalar olsa ne yapacak? Yani sağlık ocağına gelemeyecekler. Bir sağlık ocağı hizmet veriyor burada. Oraya da gelemeyecek.
Bu köylüler sadece bu dere yatağını mı kullanıyor?
Evet, başka geçiş yolları yok.
Başka yol yok mu?
Yok, daha arkada 3 köy daha var. Onlar da buradan geçmek mecbur ama başka yerden onlar geçebiliyor. Ama bu köyler mecbur buradan geçmesi gerekiyor.